Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere göstermek istediğim bir şey var. Şöyle ısıtma pedi. Ben bunu yaklaşık bir 2-3 haftadır kullanıyorum. Bir 500-600 kilometre oldu. Bu ısıtma pedini. Gördüğünüz gibi şu kılıfın altına koydum, yerleştirdim. Bu ısıtma pedini ben internetten sipariş verdim. Merak ettim yani nasıl oluyor. Ondan sonra vallahi beni çok şaşırttı. Çünkü bayağı iyi ısıtıyor. Mesela şu an hava 12-13 derece falan. Şu an açsam bayağı bir ısıtır yani. Soğuk havalarda daha da iyi oluyor hatta. Zaten gördüğünüz gibi benim elcik korumalarım da var kışın için. Şimdi elcik ısıtma siparişi de verdim. Onlar geldi. Onların da montajını yapacağım. Onların da videosunu atarım size ama bunun çok hoşuma gitti yani. Çok basit bir şekilde çok iyi bir çözüm sağladık. Niye? Çünkü USB arkadaşlar. Şurada hemen bizim hani bagaj altına bir USB takmıştık ya. Buraya takıyoruz. Böyle bir kılıfınız varsa ki genelde xmax kullanıcılarının ya da farklı scooter kullanıcılarının zaten böyle kılıfları oluyor. Hemen altına yerleştiriyoruz. Çiçek acayip iyi ısıtıyor yani. Çok memnunum. Altta bagajda USB'niz yoksa şu öndeki USB kısmına da takabilirsiniz yani. Burada önemli olan şey şu, iyi ısıtması için USB çıkışınızın güçlü olması lazım. 15 watt ve üzeri olması lazım. Çünkü biz bu ısıtma pedini evde 10 watt gibi bir şarj aletine bağladığımızda USB'den çok iyi ısıtmıyordu. Ama böyle 15-20 watt bir şarj aletine bağlarsanız cayır cayır ısıtıyor diyeyim size yani. Bayağı iyi. Bunların bir de ayarlı olanları var, kumandalı. Hani onlardan da bulabilirseniz onları da bir deneyimleyebilirsiniz. Bu ayarsız düz bir model. 30 x 30 santim tam oldu. Yani 20'ye 30 da kullanabilirsiniz. Biraz daha dar olur. 20'ye 30 olan modeller de var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Böyle basit yollu sele ısıtma çözümü harika oldu yani. Çok hoşuma gitti benim. Tavsiye ederim. Elcik ısıtmalarımızla beraber de bu kışı daha konforlu ve kolay bir şekilde atlatırız umarım. Teşekkür ederim. Sorularınız olursa bana yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım.